Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz ve sıfırdan hayatta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sıfırdan hayatta bugün Iveco'muz var. Iveco ile beraber yolculuk yapacağız. Bugün Fatih Usta'nın tırını süreceğiz. Fatih Usta bugün tırını bize emanet etti. Bugün de Fatih Usta'nın Iveco'suyla beraber yolculuk yapacağız. Umarım Iveco'yu yani güzel süreriz. <laughs> Iveco'yu fazla sevmiyorum aslında ama Fatih Usta'yı da kıramadık. Boru taşıyoruz. Ve güzel bir de güzergahımız var. Şimdi tırımızın içine geçelim ve yavaştan yolculuğumuz başlasın. Gördüğünüz gibi Iveco'muzun orada küçük bir navigasyonu var. Güzel, bayağı bir güzel bir bakımlı bir Iveco. Yavaştan yolculuğumuza başlayalım. Bu arada YouTube kanalıma halen de abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yani bildirimleri açarsanız canlı yayınlarımız ve videolarımız size bildirim olarak gelir ve sizler de herkesten önce veyahut da herkesle beraber videolarımı izlemiş olursunuz. Zaten her videom, yani her gün videom 11.30'da yayında oluyor. Yani YouTube kanalımda yayında oluyor. 11.30'da videolarımı izlerseniz yorum atıp beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Yani yorum ve beğeni benim için çok önemli. Sizlerden ricam yani bu videoma güzel yorumlarınızı ve böyle bir 20 beğeni falan bir olursa çok mutlu olurum. Şimdi Fatih Usta'nın tırıyla beraber yola çıkalım. Kükrüyor resmen. Evet. Canlı yayınımız YouTube kanalımda. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz için hatırlatmış olayım. Canlı yayınımız YouTube kanalımızda olacak. Bu aralar biraz işlerim var. O yüzden hani giremiyorum ama umarım bugünden sonra yayınlarımız da YouTube'dan başlayacak. Ve her gün de video atmaya çalışacağım. Dediğim gibi biraz bir işlerim vardı. O yüzden video atamadım. Yani her gün atamadım. Ama her gün video atmaya başlayacağız artık. Yeterli bu kadar. Boşladığımız yeterli YouTube'u falan. Artık hep buradayız. Sağımıza solumuza baktık. Geçelim. Bu arada bir yerden tren geçiyor ama nereden geçiyor? Arkadan galiba. Tren yolundan geçtik. Oradan tren geçiyor galiba.
Fatih Usta tırını gerçekten müthiş bakıyor. Gerçekten müthiş yani, hani tırı tertemiz duruyor. Biz de bu şekilde tertemiz bir şekilde teslimatımızı yapalım. Artık bundan sonra şirketin tırlarını sürecek olduğumuz için de kim boştaysa, hangi şoför yoksa onun yerine bakacağız. Onun yerine tırını alıp yola çıkacağız. Bugün işte Fatih Usta yok. Fatih Usta'nın olmamasında da tırı bana kaldı. Bugün onun tırıyla beraber ben nakliye çekiyorum. Bundan sonraki videolarımız da bu şekilde gelecek. Hafiften bir role play yapma çabasındayım bu aralar. Bir role play yapabilirsek güzel olacak. Yani bu şekilde zaten sıfırdan hayatları söylemiştim. Bundan sonra zaten sıfırdan hayatlar multiplayer olarak gelmeyecek. Çünkü yük yakıyor. Hani yükü saymıyor. Yani attığım yükü kabul etmiyor. Çünkü multiplayer'de olduğu için kabul etmiyor. O yüzden de biraz bana sıkıntı oluyor biraz. Eğer o sıkıntıyı çözebilirsek daha güzel olacak. Bu biraz sıkıntı. O yüzden işte dediğim gibi sıfırdan hayat videoları bu şekilde gelecek. 1.40'a dediğim gibi geçtik. 1.40'a geçtiğimiz için de şey yapacaktım. Normalde bugün Kirkenes videosu çekecektim. Tırım madende bekliyor hala da. Kirkenes videosu çekecektim fakat güncelleme attığı için de geri çekemedim. Hemen güncelledi mecburen. Güncellediği için de sıfırdan hayat videosuna devam ediyorum. Yani büyük ihtimalle zaten bundan sonra böyle sürekli sıfırdan hayat videoları çekeceğim. Sıfırdan hayat videoları benim için çok önemli. Sıfırdan hayat videoları yaparak bundan sonra böyle oyunu biraz daha geliştireceğiz. Hava kararıyor. Akşam olma üzere. Akşam olsun, sıkıntı yok. Dediğim gibi yani çoğunlukla sıfırdan hayat videoları gelecek. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Farklı oynayacaktık. Hani farklı kariyerler oynayacaktık da o kariyerlerde olmuyor. Yani ya tırı vurduğun zaman sıkıntı oluyor işte, hani yaptırıyorsun, direkt gidip yaptırıyorsun çünkü sınırsız para var, sınırsız seviye var. Hani zevk almıyorsun. Bu şekilde sıfırdan hayat yaptığım için de hem oyunu oynuyorum, yani oynayıp bir şeyleri geliştiriyorum. Abi direkt yola atladım. Ben buranın normal viraj olduğunu sanıyordum ama meğerse yol varmış. Kusura bakmayın. Fatih Usta'nın arabayı da iyi çarpmadık.
Şimdi döndük, böyle geniş aldık. Karanlık olunca pek fark edemedik arkayı da. Kusura bakmayın da ben oyunu böyle gündüze alacağım. Çünkü akşamdan sürmek olmuyor güzel. Böyle gündüz daha güzel. Değil mi? Bence de gündüz daha iyi. Hava birden karardı çünkü zaten karanlıktı. Ben gündüze çektim aynı bu şekilde. Ondan sonra tekrardan gece olunca tekrardan gündüze aldım. Yine gece olursa yine gündüze alacağım. Çünkü gündüz sürmeyi seviyorum. Karanlıkta sürdüğümde pek bir şey anlamıyorum. Sizler de manzarayı falan görün diye zaten böyle giriyorum. Gündüzden çekmeye çalışıyorum. Gündüz videoları daha güzel oluyor. Böyle gündüz tır sürmek daha güzel oluyor. Yine karanlık olsa çekeceğim tabii ki de. Burgaz. Bu öyle bir yerdeydim değil mi? Ben zaten yükü oradan almıştım. Vallahi rotordar bile iş yapmadı şu an tırda. Ha. <clears throat> Hem motor freni yaptım hem rotordarı çektim ama yavaşlatmadım. Fazla durdurmadım. Yükümüz kaç ton ona bile bakmadım yani aslında. Yüküm ona bile bakabilirdim aslında ama bakmamışım. Yapacak bir şey yok. Yeni tripod aldım. Tripod aldığım için de kameramı biraz böyle yukarı kalkmış olabilir. Şu an size baktığım kamera daha doğrusu böyle biraz daha yukarıya doğru çıkmış olabilir. Tripod aldım. Tripodum gayet iyi. Hoşuma gitti. <clears throat> Uyguna buldukça bir şeyler alıyorum. Dediğim gibi şu an bir mikrofonum ve bir koltuğum kaldı. Onları da halletmeye çalışacağım. Onları da halledebilirsem, alabilirsem daha bir eksiğim kalmıyor. İlerleyen zamanlarda da işte bilgisayarımı biraz daha iyi hale getirmeyi düşünüyorum. İşte Ryzen 5 var. Ryzen 5 yerine daha güzel Ryzen 7 veya da artık o anki psikolojime bağlı, psikoloğum, yani kendi psikolojime bağlı. Bakalım ne yapabilirim bilmiyorum. <clears throat> Ekran kartımı da değişmeyi düşünüyorum. RX 570 var onda. 4 GB. Bu 4 GB'ı biraz daha yukarılara çıkartmayı düşünüyorum. 8 GB'lık falan böyle güzel bir ekran kartı almayı düşünüyorum. GeForce'un ekran kartını, GeForce'u destekleyen ekran kartı almayı düşünüyorum. Benimki MSI evet, desteklemiyor GeForce. O yüzden biraz oyun videolarında sıkıntı olabilir. Ama dediğim gibi GeForce alırsam hani ekran kartımı biraz daha güzelleştirmem lazım.
4 GB ekran kartı yetmiyor mu diye soran olursa da yetiyor arkadaşlar. Çok güzel yetiyor. Yani Ryzen 5 2600 de yetiyor. Ama yani RAM'im 16 GB RAM var. Ben de diyorum ki 16 GB RAM'im varsa abi, 16 GB RAM'im var. O yüzden ekran kartımı ve işlemcimi biraz daha yükseltmek istiyorum. Yani amacım o, biraz daha yükseltebilirim onu. Yükseltirsem daha iyi olur ve bana uzun uzun yıllar yetebilecek bir bilgisayar olmuş olacak. Non? Tamam, suç benim. Abi bir dur, takı takı duruyorsun bana. Vallahi benim yüzümden adam bana taktı. Çok ileri gittim çünkü. O yüzden adamı suçlayamam yani, kendimi suçluyorum. Yani çizdik de Fatih'in tırını. Vallahi Fatih kesecek bizi ya. Fatih Usta'ya ne diyeceğiz bilmiyorum. Bugün günlerden normalde çarşamba. Çarşamba günleri, hani çarşamba günü video atmadığım için perşembe gününe video yetiştirmek için video çekiyorum şu an. Yani yine geç saatlerde gece videosu çekiyorum yine. Siz bunu tabii ki de sabahtan izleyeceksiniz. 11.30'da izliyor olacaksınız. Bazen böyle işim oluyor, yetiştiremiyorum video. O yüzden her gün video atamıyorum ama bundan sonra videolarımı güzel bir şekilde ayarlamam lazım ve her gün video sırasıyla beraber gelmesini istiyorum. Bu arada bazı arkadaşlar bana mesaj olarak mesaj attılar ve Gold Rush diyorlar abi, Gold Rush'ın devamı gelsin diyorlar. Bakalım Gold Rush'ın videosunun devamı da gelebilir, Gold Rush videolarının. Arada bir dediğim gibi zaten sürekli ETS oynamayacağım. Arada bir Gold Rush, işte Farming Simulator 19, Skylines'a bile sıfırdan başlayacağım. Ama bu dediğim gibi yavaş yavaş olacak şeyler. Şu anlık önceliğim ETS 2. Hani haftanın 5 günü kesinlikle ve kesinlikle ETS 2 çekmeye çalışacağım. Ama geri kalan hani o 5 günün aralarına da işte Farming Simulator 19'u sıkıştırabilirim. İşte ETS demişim.
Farklı oyunları da sıkıştırabilirim. Yani City Skylines, Farming Simulator 19 gibi, Gold Rush gibi oyunları da sıkıştırabilirim. Ya PUBG Mobile diyen arkadaşlar var. PUBG oyna abi falan diyen arkadaşlar da var. Kesinlikle ve kesinlikle PUBG oynamak çok istiyorum. Fakat ekibim olmadığı için şu an bir böyle kurulu bir ekibimiz yok. Ekibim olmadığı için de tek başıma sarmıyor sonuçta, bir sohbet muhabbet içerisinde olması lazım. Veyahut da bazı YouTuber'lar gibi yani böyle çok fazla konuşan biri olmam lazım. Böyle geveze bir YouTuber olmam lazım. Hiç susmamam lazım ki orada da olsun. Hani o da yapamıyorum. Ya bu arada kimseye iş yaptığım yok yani, yanlış anlamayın. Ben çok sevdiğim bir yayıncı var mesela, YouTuber var. Ben onu çok izliyorum mesela, PUBG videoları çekiyor. Ah, yani çok seviyorum, beğeniyorum, böyle çok konuşuyor. Çok da güzel laflar sokuyor falan, böyle çok iyi. Yani ismini vermek gerekirse de söylerim ama şu an söylemeyeyim. Onu çok seviyorum. Mesela izliyorum da videolarını. Hoşuma gidiyor PUBG videoları. O da hep One Man Squad oynuyor. Irzı kırıklar falan. Anlamışsınızdır kim olduğunu, kim söylediğimi. Bagili'ydi, Bagili. Yani <laughs> onu çok seviyorum mesela, izliyorum. Hani o da bayağı güzel konuşanlardan biri. Ve gerçekten ne konuşmasıyla beraber böyle alıp gidiyor gerçekten. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da PUBG videoları gelebilir. Yani kesin gelecek diye bir şey diyemem. Ama gelebilir. Gelirse zaten haberiniz olur. Bilmiyorum. Bakalım. İlerleyen zamanlarda gelirse gelir. Yani şu an değil. Yani gerçekten zaten bu aralar şu ben her sezon Royal Pass alıyorum. Royal Pass alıyorum. Royal Pass, yani 3-4 sezondur Royal Pass alıyorum. Ve 3-4'tür almış olduğum Royal Pass'ler kasamıyorum bile. Yani geçen sezon mesela, yani yalan olmasın, 85-90 o zorla yaptık. Zar zor yaptım. Bu sezonda yalan olmasın ya 30'dayım ya 31 falan, o arada bir şeyim. Yani kasmıyorum. Hatta AVM deseni var mesela. Elmas olanlara şey verecekler. Elmas olanlara AVM deseni verecekler. Fakat ben oyun oynamadığım için elmasa bile çıkamadım. Düşünün yani. Platindeyim galiba. Platin 4 mü? Öyle bir şey olması lazım. Oyuna bakamıyorum hani. Giremiyorum. Girdiğim zaman da iki maç açıp atıp çıkıyorum. Yani bazen arkadaşlar geliyor. Onlarla beraber hani bir iki maç oynuyoruz dediğim gibi. O çıkıyoruz. PUBG'ye fazla giremiyorum. Sıkılıyorum bir süreden sonra PUBG'den. Hep adam ara, bilmem işte silah ara falan biraz sıkıyor beni. Ama tabii ki istek üzerine oynayacağız. Oynamayı düşünüyorum. Bu millet niye bu kadar yavaş gidiyor ya?
Sollama yasağı var, o yüzden sollayamıyoruz. Zaten tır kendini alıyor. Yani sollamaya kalksam sollayamam yani, yanında kalırım. O yüzden tır biraz ağır kalıyor. Bir de otomatik de sürüyorum. Yamatamıyorum o yüzden. Hava yine kararmak üzere, şöyle şöyle hızlı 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 bir gündüze çektim yine. Bak yanında tren yolu var. Trenler gelip geçer, güzel olur. Sollama yasağı var ama sollayacağım. Biraz tehlikeli bir iş yaptım. Farkındayım. Keşke sollamasaydım. Çünkü yol döndü. Bize dümdüz ileri gitmiş olduk. Şimdi buradan bir U dönüşü çekmem lazım. Ama şuradan içeri girmem lazımdı. Ben dümdüz devam ettim. Kusura bakmayın, gerçekten dalgınlığıma geldi. Bir an kaptırdık kendimizi, solladık gittik ya. Böyle yani şimdi multiplayer olarak girsem bir yükü yaksa, hani bir yükü kesinlikle ve kesinlikle saymıyor, yani sıfırlıyor. Saymıyor yani 0 kilometre ya da şey olarak veriyor onu sana. Gecikmeli yük olarak gösterdiği için sıfır, hiçbir şey alamıyorsun. Yani şimdi diyorum bu şekilde normal multiplayer olmadan single olarak girdiğim zaman daha iyi olur diyorum ama bu sefer de 90'ı yukarı geçmiyor.
Yani tır niye 90 yukarı geçmiyor? Ben onu da anlamış değilim. Normalde bu şekilde girdiğimiz zaman bu 90 yukarıya geçmesi lazımdı. Hani şirkete çalıştığım için mi acaba diyorum 90 yukarı geçemiyorum, onu da bilmiyorum. Şirketlere çalıştığım için 90'ı belki de geçemiyor olabilirim. Normalde burada bayağı bir uçmamız lazım bizim, yamatmamız lazım, böyle uçarak gibi gitmemiz lazım ama gidemiyoruz. Karşıdan araba gelirse vurduk arkadaşlar. Nasıl bir şehre girdik lan böyle? Oradan dönecekmişiz, bir şehir içine girdik ya. Hadi devam et oğlum ya. Opel sürüyorsun ha. Bas git ya. Vallahi güzel bir şehre geldik yani. Bunun garantisini verebilirim. Gerçekten güzel bir şehre gelmişiz ya. Ben ilk kez buraya geldim. Sizler de gelmek istiyorsanız şöyle size göstereyim. Plevne. Plevne diye bir yere geldik. Nereden geldim bilmiyorum. Şu yoldan geldik de yok. Burgaz'dan geldik aynen. Burgaz'dan yola çıktık böyle buradan Plevne'ye geldik. Geçenler Rusçuk'tan geçmiştik. Bizim şirket hep Rusya'ya çalışıyor herhalde. Rusya tarafına çalışıyor. Batum tarafına falan böyle. Yok, Batum değil lan, ne Batum'u? Bulgar tarafına çalışıyor. Evet. Geldik zaten. Şuradan içeri gireceğiz. Yükümüzü teslim edeceğiz.
40 TP ile beraber kayıt çekelim tırımızı biz. Tamam. Yükü çekecek olduğumuz yeri gördüm. Şu tırı bir park edelim. Ulan biz yeşil gördüm de dedim biraz daha geri gideriz herhalde. Evet gençler. Şöyle bir boşal, el freni çek. İki tuşuyla böyle dışarı çıkalım. Güzel bir şekilde parkımızı yapmış olduk. Evet, Iveco'muzla beraberdik. Iveco'muzla beraber yükü teslim ettik. Fatih kardeşimize buradan selam olsun. Onun tırıydı. Onun tırıyla beraber geldik. Yükümüzü de boşalttık. Paramızı aldık. Bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açarsanız saat akşam 6 ile 7 arasındaki canlı yayın başlayan canlı yayınlarımıza sizler de gelebilirsiniz. Bildirimi, o zili açın arkadaşlar. Zili açın ki bildirimler gelsin size, yeni videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olun. Ve videomun açıklama kısmına bulunan hesapları takip ederseniz de çok mutlu olurum. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Jeynr'la kalın. Hoşça kalın.